Arkadaşlar bugün su operasyonundaydık. Kuyumuzdaki e, su bitince merak ettik, geldik, baktık. Normalde işte biz bu suyu kullanıyoruz. E, tabii ki eve giderken bu filtrelenerek öyle gidiyor. Bu tamamıyla yüzeysel su, yani yer altından, toprak altından gelen su. Dediğim gibi e, evde, evde sular kesilince merak ettik, geldik baktık, tabii havuzda su bitmiş. E, meğerse yer altından gelen suda, boruda bir tıkanıklık olmuş. Tıkanıklığı açtık ve şu anda da gördüğünüz gibi gürül gürül e, yeraltı suyumuz havuzumuza e, doluyor. Yani gerçekten Tanrı'nın mucizesi, doğanın mucizesi, e, bir kez daha e, inanıyorsunuz, yani mucizelere inanıyorsunuz. Yani öyle e, evet, çiftlikte yaşamak çok da kolay değil. Tabii ki bunları düşünebilmeniz gerekiyor. E, yani kendi adıma gerçekten bir mucizeye daha şahit oldum. E, toprağın altından bu şekilde bir nimet su e, şu anda havuzumuza doluyor.